İstifade etmenizi rica ediyorum sizlere. Şimdi Raşit Bey, yaşadığımız yüzyılın felaketinde afetzedelere yardım ederken nelere dikkat etmeliyiz efendim?
Kur'an-ı Kerim'de efendim bir ayet var. Allah Teala diyor ki yut'imûne ta'ama ala hubbihi. Onları taam mesela Türkçe çevirirken yemek diyor aslında böyle. Taam diyor onlar ala hubbihi miskinen ve yetimen ve asira. Onlar Allah sevgisinden dolayı yemek yedirirler. Yetime de, miskine de ve esir düşene de. Şimdi o taam kelimesi var ya, biz onu yemek diye çeviriyoruz. Mesih Aleyhisselam diyor ki bu taptaze yemek demektir. Sen eğer dünkü yemeği birisine yediyorsan o buna girmez. O da bir nevi bir şeydir, ne diyeyim, bayat yemek ama.
Bayat.
Şimdi Allah-u Teala burada ne diyor ki efendim, mümin insan Allah sevgisinden dolayı taptaze yemek, yani sıcak yemek yediriyor, yani yardım ediyor. Hani evet. O yemek, o yardım ediyor manada. Kime efendim? Miskine de, yetime de ve esire de. Şimdi bakın dikkat çekmemiz gereken şey nedir? O zaman esir Müslüman yoktu. Müşrikler, gayrimüslimler Resulullah zamanında onlar esir.
Evet.
Ve Allah-u Teala diyor ki ona bile en güzel şekilde yemek veriyor.
Evet.
Değil mi? Peki bunlar şimdi bu şekilde afetzede olanlar, bunlar bizim Müslüman kardeşlerimiz. Onlara yardım ederken en güzel şekilde yardım etmemiz lazım. Şimdi bazen haberlerde seyrediyoruz, efendim eski püskü şeyler gönderilmiş. Yani tabii ki o haberler mutlaka doğrudur. Veya iyi niyetle birileri yapıyor, güzel şey veriyor ama adamın ihtiyacı yok.
Evet. Evet.
Orada ihtiyaç diyelim şeyse, ne diyeyim, tuvalet ise diyelim veya sabun ise ve ben oraya iPhone götürürsem veya ben oraya efendim ne diyeyim alakası olmayan bir şey götürürsem, ama o makbul değil.
Evet. Alakası olmayan, evet, makbule geçmez.
En güzel şekilde bizim oraya ne diyeyim yardımcı olmamız lazım bu ayet ışığında. Sonra evet. Bu yardım o kadar önemli ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allahu Teala kıyamet gününde sorguya çekerken birilerine diyecek ki ey insanoğlu, ben ne diyeyim hastaydım ama sen hiç yardıma, hiç benim ziyaretime gelmedin. Ben aç idim. Sen ne diyeyim benim diyeyim bana yemek yedirdin, susuzdum bana su vermedin.
Böyle Allah-u Teala deyince kul diyecek ki haşa Allah, nasıl olur? Sen Allah'sın.
Evet, öyle gözüküyor.
Sen nasıl efendim aç kalabilirsin, nasıl sen susuz olabilirsin, nasıl sen efendim ne diyeyim çıplak olabilirsin, yani elbisesiz nasıl hasta olabilirsin, bu haşa, bu nasıl olabilir falan diye uymuyor.
Hasta olabilirsin. Evet, evet. Evet. Allah'ın sıfatlarına uymuyor bunlar.
Allah-u Teala diyor ki benim filanca kulum aç idi. Sen bildiğin halde yardıma koşmadın. Benim filanca kulum hastaydı. Sen bildiğin halde onun ne diyeyim ziyaretine gitmedin, tamam mı?
Ziyarete gitmedin, dua etmedin,
Onun, evet, ona geçmiş olsun da gitmedin, ona yardım gitmedin. Filanca kul çıplak idi. Sen bildiğin halde ona elbise, kıyafet vermedin.
kıyafet vermedin.
Ve bu hadisten de anlıyoruz ki bu durumda bu Allah-u Teala bakın o kadar önemli ki Allah-u Teala dedi ki Kur'an-ı Kerim'in iki emri var. Allah hakkı, kul hakkı. Allah-u Teala o kadar önem veriyor ki diyor ki ben çıplaktım.
Kul haklarına.
Halbuki haşa Allah çıplak olmaz. Ben susuzdum.
Evet, evet,
Ben açtım. Ben hastaydım. Allah hasta olmaz. Yani kulunun bir sıkıntısını sanki Allah ben sıkıntıya girmişim gibi gösteriyor.
evet.
Ve diyor ki ona yardım etmemen bana yardım etmemendir. Ben istediği kadar namaz kılmış olabilirsin, istediği kadar oruç tutmuş olabilirsin, efendim sadaka vermiyor ama bu onlara yardım etmediğin için tamam mı?
Sadaka vermiş olabilirsin. Evet,
Bu sen bana gelmedin diyor. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadisi var, diyor ki sordu efendim miskin kimdir veya fakir kimdir falan diye. Dediler ki efendim parası pulu olmayan falan sahabe-i kiram dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim ümmetin miskini çok oruç olan, ibadeti olan, efendim sadakası olan falan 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 ama kul hakkına, yani onun özeti bu. Kul hakkına riayet etmeyen insan.
evet,
O benim ümmetimin miskinidir diyor. Alınacak diyor onun hakkından diyor. Yani onun ibadetlerinden birisinin burada hakkını çiğnemiş ya.
evet,
Mesela onun arkasında konuşmuş veya onunla ilgili başka bir entrika kurmuş ve şey yapmış. Gerektiğinde yardım etmemiş falan falan diye böyle kul hakkını çiğnemiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki onun namazından alınacak. Tamam mı? Bu namaz kılan insanın görünürde çok mesela namaz kılmış, çok hacca gitmiş, çok oruç tutmuş. Onun ibadetlerinden bu Allah haklarını ödemiş ya böyle kendince alınacak ve o kula verilecek.
evet,
Tamam mı? Onun hesabına yazılacak.
evet.
Ve bu o kadar bu önemli bir konudur. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis var orada diyor ki müminin başka bir mümin üzerinde altı hak var diyor. Ondan bir tanesi diyor ki kendisi için ne istiyorsa kardeşi için de onu ister.
Kardeşi içinde. Evet.
Onun için bizim dikkat etmemiz lazım. Şu an biz mesela Allah korusun eğer biz bu durumda olsak bizim nasıl yapmamız lazım? Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu tür şeyler anlatırken bir hadiste şunu yapmayın, bunu yapmayın diyor ki at-takva hahuna.
Takva buradadır. İnsanlar onu bu şekilde açıklıyorlar efendim, takva kalptedir. Her kalpte takva yok.
Evet.
Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi kalbine elini koydu. Yani takva için eğer bir örnek varsa, bir ölçü varsa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kalbidir.
Burada. Evet. Dolayısıyla sizin kalpleriniz.
Ona bakın.
Evet.
Ama kalbiniz ona göre mi? Yoksa başka türlü. Mesela vergiden muaf tutulayım diye yardım edenler var. Ama Allah Teala diyor ki ve yut'imûne ta'ama ala hubbihi. Allah sevgisinden dolayı bunu yapıyor. Makbuldur. Tamam mı? Vergiden biraz muaf, tabii devlet öyle bir şey veriyorsa niyetimiz bu olmamalı.
Evet.
Niyetimiz efendim devlet vergi alsın alsın benim umurumda değil ama asıl olan Allah sevgisini kazanayım. Bu niyetle bizim yardımda bulunmamız lazım.
Elhamdülillah.
Ve şunu da bilelim ki bu o kadar önemli yardımlaşma, özellikle bu dönemde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisi var, diyor ki kim kula veya kardeşine yardım ediyorsa veya birisi kula veya kardeşine yardım ettikçe Allah ona yardımcı olur.
Elhamdülillah.
Tamam, bizim bunlar unutmamamız lazım ki bu yardımlaşmak efendim bu çok önemli bir şeydir efendim.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Çok sağ olun efendim.
Siz de sağ olun efendim.
Sevgili seyirciler, Allah'ın lütfu ile Müslüman Ahmediye Cemaat'in İslamiyet'in Sesi canlı yayın programı sosyal medya üzerinde de izlenmektedir. Twitter üzerinden, Instagram üzerinden ve diğer kaynaklardan, Facebook'tan, YouTube'dan bu programlarımızı izleyebiliyorsunuz ve sorularınızı oradan da direkt olarak iletebiliyorsunuz bizlere. Oraya girmeniz için ise müslim.tv.tr kodunu verdiğiniz zaman Google'dan direkt programımızla buluşuyorsunuz sevgili seyirciler. Şimdi Raşit Bey, şu anda canlı bir soru geldi.
Efendim.
Depremde